Açık Öğretim Lisesi. Türk Dili ve Edebiyatı iki. Dördüncü tema. Dilin Zenginliği. Roman. Çalıkuşu. Reşat Nuri Güntekin. Roman, hikaye gibi anlatmaya dayalı bir edebi türdür ancak olay örgüsü, karakterler, mekan sayısı ve zaman dilimi açısından hikayeden daha kapsamlıdır. Romanlar işledikleri konulara göre sınıflandırılabilir. Tarihi romanlar, tarihi olayları ve kişileri kurgulayarak anlatır. Macera romanları, sürükleyici ve şaşırtıcı olayları işler. Sosyal romanlar, toplumsal, kültürel ve siyasi olaylara odaklanır. Psikolojik romanlar, bireyin iç dünyasını ve ilişkilerini ele alır. Otobiyografik romanlar, yazarın kendi hayatını anlatırken, biyografik romanlar ünlü kişilerin yaşamını konu alır. Fantastik romanlar, hayal gücüne dayanır ve egzotik romanlar uzak ve yabancı ülkeleri tasvir eder. Reşat Nuri Güntekin, bin sekiz yüz seksen dokuz ila bin dokuz yüz elli altı. İstanbul'da dünyaya gelir. Bursa ve İstanbul'da öğretmenlik yapar. Daha sonra Maarif Müfettişliği ve milletvekilliği görevlerinde bulunur. Edebiyat sahasına şiirle girer, ardından hikaye, roman ve tiyatrolarını yayımlar. Romanlarında bireysel ve toplumsal konuları iç içe işlemeyi tercih eder. Genellikle aşk, sevgi, acıma, yalnızlık, kaçış, karamsarlık gibi bireysel meselelerle yozlaşma, kuşak çatışması, idealizm, kültürel değişim gibi toplumsal temaları bir arada işler. Eserlerinde gözlem unsuru ön plandadır ve zaman zaman sosyal eleştiriye değer verir. Reşat Nuri'nin okur tarafından sevilmesini ve eserlerinin çok sayıda basılmasını sağlayan unsurlardan biri de üslubudur. Sanatçı, konuşulan Türkçeyi roman ve hikaye dili haline getirmiş, her kesimden okur tarafından ilgiyle takip edilmiştir. Sanatçı, açık, akıcı ve duru dili, sürükleyici ve etkileyici üslubu, kurguladığı eserlerde herkesin kendinden bir şeyler bulabilmesi sayesinde çok sevilir. Eserleri, roman, Çalıkuşu, Dudaktan Kalbe, Akşam Güneşi, Yeşil Gece, Acımak, Yaprak Dökümü. Hikaye, Sönmüş Yıldızlar, Tanrı Misafiri. Tiyatroları, Tanrı Dağı Ziyafeti, Balıkesir Muhasebecisi. İnsanlar tarih boyunca kendilerini ifade etmek için çeşitli edebi türler kullanmıştır. İlk edebi türler arasında destan yer alırken, bunu masal, efsane, halk hikayesi ve roman takip etmiştir. Roman, insanı ve çevresini inceleyen, gerçek ya da kurmaca olayları ele alan uzun bir edebi türdür. Batı edebiyatında romanın ilk örneği Cervantes'in Don Kişot adlı eseridir. Bu eseri, Defoe'nun Robinson Crusoe ve Swift'in Gulliver'in Gezileri takip etmiştir. Osmanlı Devleti'nde batıya yönelme sonucu, on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında roman türünde ilk denemeler başlamıştır. Türk edebiyatında ilk çeviri roman, Yusuf Kamil Paşa'nın Fenelon'dan çevirdiği Telemak, ilk yerli roman, Şemsettin Sami'nin yazdığı Taaşşuk-ı Talat ve Fitnat olmuştur. Namık Kemal'in İntibahı ilk edebi roman, Cezmi ise ilk tarihi roman kabul edilir.
Nabizade Nazım'ın Karabibik eseri Köy Romanı, Mehmet Rauf'un Eylül'ü ise ilk psikolojik roman örneğidir. Halit Ziya Uşaklıgil, Batı tekniğine uygun ilk romanları yazan ve kent kültür romancılığının öncüsü olan önemli bir isimdir. Kilit bilgiler. Üslup, sanatçı, fikirlerini nasıl dile getiriyor, sorusunun cevabıdır ve ortak dilin kişisel olarak kullanılmasıdır. Üslup, herkesin kullandığı genelleşmiş mevcut dil malzemesini kişisel ama özgün bir ifade haline getirme çabasıdır. Yazarın kendine özgü tutumu ve söyleyiş biçimi onun üslubunu oluşturur. Her yazarın üslubu, onun dünya görüşünün, hayata bakış açısının, yaşama biçiminin dildeki yansımasıdır. Üslup, sanatçının içten gelen samimi duygularının tercümanıdır ve onun şahsiyetinin ifadesidir. Romanın yapı ve içerik unsurları üslubu belirlemede etkilidir. Anlatım teknikleri, olay çevresinde gelişen metinlerde anlatılacak olayı ya da durumu okuyucuya ulaştıran bir vasıtadır. Nitelikli bir edebi metnin sağlam bir anlatım tekniğine ya da tekniklerine sahip olması gerekir. Anlatım tekniklerinin zengin ve bilinçli kullanımı bir anlatının estetik yönden değerini arttırır. Anlatılarda sanatçıların kullandığı başlıca anlatım teknikleri şunlardır. Anlatma tekniği, anlatıcı, anlatılacak olayı ya da durumu okuyucuya doğrudan aktarır. Bir anlatıda dikkat anlatıcı üzerinde yoğunlaşıyorsa o anlatıda anlatma ağırlıklı bir anlatım tekniği uygulanıyor demektir. Bu yöntemde anlatıcı, hikayeyi sunuşuyla, sunuş sırasında yaptığı açıklama ve yorumlarıyla dikkati kendi üzerine çeker. Mektup tekniği, bu teknikte olay ve durumlara müdahale edilmeksizin karakterlerin duygu ve tepkileri mektup aracılığıyla okuyucuya sunulur. Anlatıda mektup, olayın can alıcı yerinde yazıldığı için olaya hareketlilik de katılır. Özetleme tekniği, bu teknikle olaylar ve kişiler bariz yön ve çizgileriyle tanıtılır, anlatılır. Sayfalar boyu sürecek, belki de okuyucuyu sıkacak, tanıtma çalışmaları birkaç satır veya paragrafla okuyucuya verilir. Geriye dönüş tekniği, bu teknikte anlatıcı, olayı içinde bulunduğu şimdiki zamandan alıp karakterin geçmişine ya da olayın meydana geldiği zamana götürür. Diyalog tekniği, bu teknikte karakterler karşılıklı konuşturulur. Yazarlar yeri geldikçe diyalog tekniğini kullanarak metinlerini zenginleştirme yoluna gider. Diyalog tekniği olayların gelişiminde rol oynar, kahramanların psikososyal konumlarının açıklanmasına yarar. Bu teknik anlatıma doğallık izlenimi verir. İç diyalog tekniği, bu teknikte, anlatıda yer alan karakter psikolojik durumuna göre kendi kendisiyle sanki karşısında birisi varmış gibi konuşur, tartışır. İç diyalog tekniğinin kullanıldığı bölümlere genellikle konuşma havası hakimdir. Cümleler kişinin o anki psikolojik durumuna, telaş ve heyecanına, sevinç ve kederine göre şekillenir. İç çözümleme tekniği, bu teknikte olayların akışı sırasında anlatıcı araya girer ve karakterin zihninden geçenleri, duygu ve düşüncelerini okura aktarır. Bu aktarmada anlatıcıya düşen görev, karakterin durumunu inandırıcı ölçüler içinde verebilmektir.
İç monolog tekniği, anlatılarda karakterlerin iç dünyasında şekillenen duygu ve düşünceleri dışa yansıtmak için kullanılan tekniğin adıdır. Bireyler günlük hayatlarında her zaman sesli konuşmaz, bazen iç dünyalarında, bu dünyanın kendine has konuşma tarzıyla iç konuşma yapar. İnsanın bu özelliğini dikkate alan sanatçılar iç monolog tekniğini kullanır. Bilinç akışı tekniği, anlatıdaki karakter ya da karakterlerin zihninden geçenlerin okura doğrudan doğruya aktarılmasına yarayan bir tekniktir. Bu teknikle okura aktarılan duygu, düşünce ve hayallerde mantıksal bir bağ yoktur. Bütün düşünceler çağrışım ilkesine göre akar gider. Bu teknikle karakterlerin iç dünyası okura yansıtılır. Yazılı metinlerde duygu ve düşünceler doğru ve etkili bir şekilde anlatılmalıdır. Bunun için de anlatım özelliklerine dikkat edilmesi gerekir. Anlatım özelliklerinden açıklık, sanatçının anlatımında anlatmak istediği duygu ve düşünceleri tartışmaya yol açmayacak şekilde okura iletmesidir. Açık bir anlatımda okur, okuduğu metinden bir anlam çıkarır. Yalınlık, anlatımın süsten ve gösterişten uzak olmasıdır. Duruluk, anlatımda gereksiz sözcüklere ve ifadelere yer vermemektir. Özgünlük, anlatımın benzerlerinden farklı olmasıdır. Akıcılık, anlatımın hiçbir engele takılmadan akmasıdır. Doğallık, anlatımın yapmacıktan uzak, içten bir söyleyişe sahip olmasıdır. Tutarlılık, anlatımın içeriğini oluşturan duygu ve düşüncelerin birbiriyle çelişmemesidir.